Hadi bakalım deadlift basalım. Hepinize yeni bir video ile daha merhabalar. Bugün deadlift basıyoruz ama bayağı ağır. Bench de basıyoruz. O da normal ağır. Deadlift 275 kilo. Bu salonda ilk kez deadlift basıyorum. Bakalım bu salonda basmaya pek alışık değilim. Bar olsun. Ya tam bar önemli değil de. Şimdi altına yaptığım yer biraz kayıyor. Kauçuklar yeni diye sanırım. O yüzden bakalım nasıl olacak, hiçbir fikrim yok. Neyse. Premizi içtik. Protein Ocean Heavy Duty Premix. Cidden sektörün en iyilerinden. Hatta ben en iyisi diyorum. Siz de Protein Ocean'daki alışverişlerinizde Ares kodunu kullanarak lansmandaki ürünlere bile artı %10 indirimle sahip olabilirsiniz. Ki şu an indirimde kreatin monohidrat var. Gummy Bear, yani şu Haribo aromalı. Ve Cream of Rice var. Artı bir de Dubai çikolatalı protein tozu var. Bu arada Dubai çikolatalı protein tozunu yedim. Cidden tadı çok güzeldi. O yüzden tavsiye ederim. Şu an lansmanda güzel şeyler var ve cidden bayağı ucuza. Areson'da da daha ucuz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Lan! Çok çizdi tırnaklarım. Şimdi tırnaklarım normale göre biraz fazla uzun. Çünkü deadlift yaparken tırnaklarımın uzun olması koruyor yani etimi. Etim çıkarsa hiç deadlift yapamam. Çünkü hook grip ancak bu şekilde yapılır. Lakin şöyle bir eksimiz var. Şimdi burayı çiziyor. Yani lan daha 100 kilodayız. İçinden geçtik şeyin. Bacakların. Neyse bir tekrar daha atalım. Evet, bayağı çiziyor. Basmaya devam. Elim kayıyor. Son bir. Ayağıma düştü. Vallahi ayağıma düştü. Evet dostlar. Hiç tatmin olmadan bir idman geçireceğim şimdi. Ama beni bildiğin daha motive ediyor çünkü böyle bir engeller çıktığı zaman daha çok sinir oluyorum. Ama bu siniri bu ağırlığın içinden geçmek için kullanacağım. 140'da şimdi 180'e çıkacağım. Kemeri de takacağım. Magnezyumu da süreceğim. Elim zaten kaydı. Parmağıma da ağırlık düştü. Neyse ki 140 kilo. Daha ağır olsaydı parmağım kim bilir ne olurdu. Hadi bakalım. Devam. Biraz nefeslenelim. Ondan sonra 220'yi patlatacağız. Bakalım 220 nasıl gelecek? 275'i bugün çekeceğiz. İlk başta kafada bitireceksin. Ondan sonra ağırlıkta zaten gelecek. Başka çare bırakmayacaksın. Bu sadece bir materyal. Akıl, göremediğin, sadece inanabildiğin şeyler her zaman insan zihninde daha güçlüdür. Nedir? Tanrı, mitoloji. Her zaman her şeyden daha çok değer verildi. Tanrı için kurban verildi. Tanrı için her şey yapıldı. Savaşlar oldu, insanlar öyle, hala da ölüyor.
O yüzden akılda inandığın şeyler insan için çok daha önem arz ediyor. Materyal şey bunun içinden geçerim şimdi ben. Kafada inandığın zaman içinden de geçeceksin. Tırnakları acıtır mı? Acıtır. Ne olacak? Yarım saat sonra acıtmayacak. Çünkü yarım saat sonra bitmiş olacak. O yüzden sabır. Hazırım lan.
5,000 of my men are out there in the freezing mud. 3,000 of them are bloodied and cleaved. 2,000 will never leave this place. I will not believe that they fought and died for nothing.
And what would you believe?
They fought for you. I've seen much of the rest of the world. It is brutal and cruel and dark. They honor you, Caesar.
It's you, Maximus.
Gayet rahattı. 250. O değil de. Gelsenize be. Ha, çok iyi. Şimdi 15 15 alıyor. Ha.
Orada
Tamam. Kalsın ya.
Abi biz telefon verelim.
Tamamdır. Dur dur. Bitti. Yaptım. Aynen. Tamam, hazır. Şimdi dinleneceğiz.
Bir de kalk bir tane yaptım şimdi abi.
Varı büyük de.
Haydi Erkan. Çek. Uf.
Barbeküldü.
Barbekül yeniden oynadı. Gel.
İçimize kalmasın ya.
Bunu
Nasıl oldu kemer?
Maske
Kemer takabilir miyim?
Öyle şu şekilde tut.
Böyle mi?
Aynen.
Ne fark ediyor abi?
Ya kemer nasıl takılacağını biliyor musun?
Abi takayım ben, ciddi yapacağım çünkü.
Ya oğlum ciddi yapsan ne olacak lan?
Ya ciddi yapsan sen kaldırabileceksin ya.
Yeminle kaldır.
Kaldır.
Tamam ver abi.
Ya kaldır, akşam bize gel, o kadar diyorum.
Ne var oğlum sizde? <laughs>
Tamam çekin, ben deneyeceğim.
Yok oğlum, imkanı yok oğlum.
Belki muzu ufacık kaldı.
Mustafa haydi.
Hayır, imkanı yok. Yok. Var mı imkanı maksimum?
Ben daha fazla kaldım.
Yok olmuyor.
Sonra gidiyor bak. Bunların daha fazla kaldı ikinizden de.
Ben hiç kaldıramıyorum.
Oo başım döndü lan benim.
Oğlum kimse kaldıramadı ki. Nasıl anlayacağız abi kimin daha fazla kaldırabileceğini? Bana bitti o kadar.
En azından yamultuyor, evet.
Salla.
Haydi denemelere devam.
Abi sen bacakları açık yapıyorsun değil mi böyle?
Evet.
Ben öyle güç alamıyorum abi. Neden bilmiyorum ama.
Kardeşim alışmadığından bir de öyle yapmak biraz daha teknik istiyor.
Bravo Mustafa.
Bayılacağım fazla az kaldı.
Evet dostlar, şimdi çeyrek ton. Bir zamanlar çeyrek ton diye övünürdüm ama şimdi ısınmada. Magnezyum süreceğiz. Dinlenmiş hissediyorum. O yüzden şimdi içinden geçeceğim. Hadi bakalım.
How can I reward Rome's greatest general?
Let me go home.
Home. Tell me about your home.
Rahat değil mi?
Abi buradan
Bırak da öyle olsun.
Sami abi, az önce bir video çekmişim olay.
Nasıl mı?
Bak abi bak. İzle şimdi abi.
Sen hayal gidiyor ama ya.
Peki sen 300 kilo burada nasıl kaldıracaksın? Ya sığmıyor ki.
O zaman burada kaldırmayacağız. Başka bir yerde kaldıracağız. Dostlar şimdi herkes bekliyor. Bekleneni verelim. Haydi bakalım.
Sami abi. Hadi abi.
Destek de var.
Above the hill.
Haydi oğlum.
Pink stones that warm with the sun. Kitchen garden that smells of herbs in the day. Through the gate is a giant poplar. Figs, apples, pears, the soil, Marcus, black. Black like my wife's hair. <laughs>
I envy you, Maximus. It was a good home.
Bekle.
Worth fighting for.
Haydi.
I want you to become the protector of Rome after I die. I will empower you to one end alone, to give power back to the people.
Yerli. Ama 4 second hold yok.
Bravo abi.
Eyvallah beyler.
Sami abi oley.
Sağ ol kardeşim. Dostlar 275 geldi. Ama ikinci tekrar tam gelmedi. Sanırım parmağım tutmadı. Biraz daha magnezyum sürmeliydik. Ama sıkıntı yok. Bir de 4 saniye yukarı tutuş vardı. Bir de çekiyoruz abi. <laughs>
Bak ne oldu şimdi bu? Yamuldu mu?
Yo.
Gerçek söyle, oldu mu olmadı mı?
Abi oldu. Bak.
He, daha istiyor mu bundan?
Abi benim için bu değil. Bu genel şey yani.
He?
Bak mesela adam buraya boynunu korup squat yapıyor. Bunun burasında tırtık yok. Tırtık olmazsa bu ne? Kayar. Tırtık olduğu zaman
Ha, bu adam bunun uzmanı. Bu adam ne istiyorsa bana bundan getirir. Ne istiyorsa.
power bar istiyorum. PCI yüksek bir bar.
Kimse değil, bunu dinleyeceğim. Az önce bağıran kimdi?
Ben.
Bir daha bağırma, ağzını burnunu kırarım senin bak ha.
Abi bu spor salonu ya.
Abi şu kilo mu bir bakar mısın? Sen bunu kıpırdat dile benden ne dilersen ya.
Türkiye rekoru gelecek burada ya.
Hani ver kemeri.
Kemer nerede? Kemer nerede lan?
274 kilo mu?
275 abi. 275.
Abi yanlış dakika burada değil mi?
Ne yapıyoruz oğlum? Dalga mı geçiyorsun?
Abi yanlış yapıyor. Ha? Yok şöyle. Alta gelecek bu. Kapat abi.
Böyle mi?
Aynen. Tamam şimdi İlyas abi 275 kilo deneyecek. Haydi. Sıkıntı yok.
Ne oldu abi? Ne yapacağız lan bunu? Nasıl kaldıracağız?
Biraz ağır abi.
Kendimizi iyice kasacağız mı kaldırmak için? Ne yapacağız?
Abi yeri it çek işte. Yeri it. İt yeri. Aynen. Aynen o şekilde. Güzel. Güzel. Evet dostlar şimdi 225 kilodayız. 275 kilo neden istediğim gibi gelmedi. İlk tekrar gayet iyi. İkinci tekrar tam kitleyemedim diyebilirim. Elimden de kaydı. Neden çok magnezyum sürmek istemedim? Çünkü yeni bir spor salonu magnezyumla batırmak istemedim. Artı ayak genişliğim genelde daha geniş olduğu için garip geldi ve doğru düzgün yapamadım. Neyse sebepler bunlar. Bunlar bahane değil. Bunlar gerçekler. Önemli değil. Devam ediyoruz. Ağlamıyoruz. 225 kiloyu triple'lıyoruz. Hadi bakayım. Gel gel beni öp, gaza getir beni. Kemer. Kemerimi verebilir misin? Yapacağım beni. Güzel. Tamam hazırım. Haydi oğlum. Bunun içinden geçeceksin. Kalçam biraz ağrıyor ama önemli değil.
People of Rome, your faults as a son is my failure as a father. Remember me, brother. My great father is dead.
Ah. Ben bir deadlift garibanıyım. Neyse kaymaya devam ediyor. Bu 4 seti bitireyim, yemin ederim özgürleşim hissedeceğim. Haydi gidelim. Şimdi bench'e geçeceğiz. Bench'te bir 150 kilo var. Bir 5-6 setimiz var sanırım. Yine göğsün içinden geçeceğiz. Bir ara göğsümde gerginlik, bir sıkılık vardı, bir çekiyordu. Oh bu aralarda biraz var. Bir ara kayboldu, sonra geri geldi. Şu an fena değil ama yine de onda da yapacağız. Bu zamanlar geçecek.
Hepsinin bir amacı, hepsinin bir sonucu olacak. Çalışmaya devam.
Ne nasıl olsun?
YouTube videosu çekiyorum. Abimiz de kaç kilo deneyeceksin abi?
Ben takip ediyorum.
225 mi?
225 ben kaldıracağım bir her şey tabii de şansımı deneyim diyorum.
Hadi bakalım.
Kaldıramam zaten.
Seni bekliyoruz. Hazır mısın?
Sanırım kaldıramam. En iyi şansım. Daha hiç denemedim bundan.
Kitle abi, kemeri kitlemen lazım. Ama iyice sıkıştırsın yani kitlediğin zaman.
Oo.
Sıktı değil mi? Hadi bakalım. Çek. Çek çek.
Yerim mi kayıyor anlamadım.
Birini öne birini arkaya yap. Ters yap. Gelmedi değil mi? Normal.
Bundan daha hiç çalışmadım ki. Yalan olmasın.
Normal. Normal. Deadlift hiç yapmadın değil mi?
125 kilo mu demiştim?
225 kilo evet.
Ben seni çekmeye devam edeyim.
Normal kral ya. Hiç sıkıntı yok. Sonuçta bizim yaptığımız iş. Bir işte iyi olmak için sence ne yapılmalı?
Sürekli çalışmak lazım.
Başka?
Başka bilemedim ya.
Değil mi? Sürekli çalışarak bir yolunu buluyorsun herhalde. Evet dostlar. Şu an 100 kilodayız. Isınıyoruz yavaş yavaş. Deadlift anca bitti. Bitirene kadar zaten şaftım kaydı desem yeridir. Evet dostlar, 145'li ilk setimize giriyoruz. Biraz elim kayacak. O yüzden magnezyum.
The Emperor has been slain.
The Emperor died of natural causes. Right until dawn. And then execute him.
Just look at me. Look at me! Promise me that you will look after my family.
Your family will meet you in the afterlife.
Eline sağlık. Evet dostlar, 145 gayet güzel bir setti. Beğendim. Yalnız bu bench'teki henüz bench'e alışmadık. Daha düzeltmemiz gereken pozisyonlarımız var. İşte ayağımı biraz daha öne koymalıydım falan filan. Bir de idman o kadar dağınık ki şu an. Yani 2 saatte bitmesi gereken bir idman 3-3,5 saat uzuyor şu an. Yani muhtemelen bitirdiğimde 3-3,5 saat olacak. O yüzden kafa dağınık. Normalde bildiğim tekniği bile yarım yamalak yapıyorum. Neyse, bir dahaki setlere daha iyi odaklanacağız. Daha 145 ile 3 setimiz var. 125 veya 130'da da 3 setimiz daha var. Bugün 7 set nasıl bitecek hiç bilmiyorum. Ama bugünün de yarını var. İkinci sete giriyoruz. Bu 145 daha iyi olacak. Daha iyi olması lazım.
Do you believe you'll see them again when you die?
I think so. But then, I will die soon. They will not die for many years. I'll have to wait.
Ups. İşte bak bu sıkıntı. Koyabilmemiz lazım.
İyiydi ama iyi koydu, sıkıntı yok.
Aynen, buna da alışacağız artık. Güzel.
Şu çıkıntılar biraz fazla gibi sanki, değil mi? Şunlar. Direkt zınk oturmuyor yani.
Ya aslında en iyisi kanka. Aslında herkesin kolayını daha çok gelir. Bunu bu kadar uzun yapacağına.
Eğimi güzel ama çıkıntısı fazla gibi geliyor bana.
Bak. Şöyle yukarıya doğru bitti. Anladın mı?
Yani aynen.
Bu kadar uzun yapmak. Adamın kafası burada.
Hem uzun.
Adam buradan alsa göğsü burada olacak.
Aynen.
Şöyle bench press mi yapsın? Öyle ona denk geliyor.
Şurası da çok aşağıda oluyor mesela.
Hayır. Evet dostlar, şimdi chin up'tayız. 30 kiloda son set. Biraz dümenden oldu chin up'ın setleri. Normalde tam iyi hissettiğim performansın iyi olduğu, idmanın böyle dümenden olmadığı bir gün daha ağır basardım. Ama önemli değil. Görevimiz neyse yapacağız. Değil mi Mustafa? Değil mi Mustafa?
Geleyim sana abi.
Yok ya, şunun üstüne çıkayım. Hiç komedi yapmayalım.
Çekeyim mi ben sonra?
Ha?
Çekeyim mi?
Beni mi? Ha, çekebilirsin onu. Bekle. Çek. Gayet iyi bir setti. Neyse ki chin up bitti. Şimdi idmanı bitirme hareketine geçeceğiz. Aşırı yoruldum. Her şey çok dümenden. Chest support row'a geçiyoruz.
But you would. Wait. Of course. You see, my wife and my son are already waiting for me.
May they begin. Gladiators, I salute you.
I'm required to kill, so I kill. That is enough.
Bu aralar hayat çok yoğun. Ne Instagram'a reels çekebiliyorum. YouTube'a doğru düzgün video atamamaya başladım. Normalde haftada bir kesin tak tak tak, hatta haftada iki çıkarıyordum az kalsın. Bir ara çıkardım, ondan sonra şöyle şimdi haftada iki çıkarırdım eğer şu an çalışmasaydım. Lakin haftada iki çıkarmak için telefonla değiştirmem lazım. Şu an telefonumda 64 GB yer var. Yani 64 GB depolama alanı ama kaçı 50'si falan kullanılıyor. Bir video çekiyorsun. Onu editlediğin zaman zaten tamamen doluyor. iCloud da aldım. Yani her türlü haftada bir video şu an zorunluluk oldu benim için. Yani ondan daha fazlası şu an çekemiyorum istesem de. Yani bildiğin bir videoyu 1,5 günde editlemem lazım. O yüzden ama önemli olan devamlılık. Haftada bir bile video atmam gerçekten benim için önemli. Şu an hepinize çok teşekkürler. 2430 bir şeye aboneye ulaştık. Yani bu benim başlangıçta 25 aboneden buralara çıkacağımı, nasıl olacağını hiç fark etmeden oldu. Instagram'da da aynı şekilde 4400 takipçiyiz ama benim için önemli olan bunların miktarı değil. Bunlar geldikçe insanlara yardım edebilme kapasitemin artması. Yani daha fazla insana ulaşabiliyorum. Daha fazla insanın bench'ini, deadlift'ini, squat'ını arttırabiliyorum. Daha iyi kendilerine işte zihin bakımından. Abi video çekiyorum da. Sıkıntı yok. Mentalitelerini, işte vücutlarını daha iyi geliştirmelerine yardımcı oluyorum. Ki benim için önemli olan en önemli şey yani. Çünkü bu hayatta materyale, yani materyal şeylere, paraya, eve, arabaya doyarsın bir yerden sonra. Ama bu duygusal doyumu satın alamıyorsun. Bunun için çabalaman lazım ve cidden bu çok daha yani doldurulması zor olan bir şey. Ve ben şu an bunu doldurmaya önem veriyorum. İnsanlara ilham olur, insanlara yardım olur. Onların geri dönüşleri olur. Beni en çok mutlu eden ve motive eden şey. Para çok motive etmiyor ya. Yani ne söyleyeyim, hiçbir zaman o kadar motive etmedi yani. Bana yettiği sürece en önemli motivasyon işte insanlara verebildiğin geniş etki. Zaten bunu yaptıysan para zaten gelir. Parayı hedeflersen hem zevk almazsın hem de parayı muhtemelen sahip olamazsın. O yüzden yapmanız gereken en önemli şey insanların yararına çalışabilmek, insanlara bir şekilde bir şeyler verebilmek. Ve öldüğünüz zaman da insanların aklında aslında cidden iyi olarak hatırlanmanıza sebep olacak şey bu. İnsanlar beni ne diye hatırlıyor abi? Ben kimdim, ben neydim, ne yararım oldu? Gladiatörün bir sözü var. What we do in life echoes in eternity. Yani diyor ki bu hayatta yaptıklarımız sonsuzlukta yankılanır. Bu hayatta ne yaptıkların eğer iyi ve büyük şeyler yaparsan unutulmaz.
Are you not entertained?
Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz muhtemelen videoyu beğenip abone olursunuz. Cidden çok büyük desteği var. Protein Ocean'daki herhangi bir alışverişleriniz için şu an lansmanda dediğim gibi bir sürü ürün var. Hiç olmazsa bir bakın. Cidden çok ucuza kaliteli ürünlere sahip olabilirsiniz. Ares koduyla da daha da ucuza alabilirsiniz. Herhangi bir fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepsini okuyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.